Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde e, haber paylaşımı, sitelerde haber paylaşımının nasıl yapıldığını, e, arkasındaki kodlamanın nasıl olduğunu öğreneceğiz. E, şöyle yapacağız. İki tane sayfa oluşturacağız. İki tane sayfa oluşturacağız. Evet, şöyle. Şöyle iki tane sayfa. Hmm, ne diyelim? Haber nokta P H P sayfamız olacak. Bir de haberleri paylaştıracağımız haber sayfamız olacak. Bilgisayarımda ufak tefek donmalar var. Sanırım çok ısındı bilgisayarım. Evet, şöyle yapalım. Ee, haber bir de gönder mi diyelim. Ne diyelim? Paylaşımları yapacağımız bölüm. Ee, paylaş diyelim. Paylaş nokta P H P. Haberleri paylaşacağımız sayfa olacak. Şöyle iki tane sayfamız olacak. Notepad ile bunları açalım. Edit Notepad diyelim. Notepad ile bunlar açık kalsın. Şimdi, e, kodlamaya geçmeden önce yapmamız gereken şey ne? E, yapmamız gereken şey şöyle yapalım. Hmm, yapmamız gereken şey tabii ki e, veri tabanını oluşturmak. Paylaş, haberi de açalım. Veri tabanını oluşturmak. Veri tabanını önce oluşturmamız gerekiyor. Oluşturduğumuz veri tabanının yapısına göre, yani veri tabanının yapısını önce oluşturacağız. O yapıya göre bir kodlama düzenleyeceğiz. Temel, bir nevi şöyle temeli atacağız. Daha sonra binayı yapmaya başlayacağız. Şöyle yapalım. Onun için şöyle haber diye bir tablomuz olsun. Haber tablomuz olsun. Haberleri paylaşacağımız. İlla haber değil arkadaşlar. Bu, e, genel manada başka bir sayfadan mesela ana sayfaya ya da herhangi bir sayfaya yazı, içerik, metin, resim gibi, e, paylaşımlarının nasıl yapılacağının ana mantığı olacak. Şimdi şöyle yapalım. Haber diyelim, sütun sayısını belirlememiz lazım. Sütun sayısını da belirleyelim. Nelere ihtiyacımız var? Mesela şurada yazalım. Bir I D'ye ihtiyacımız var her zamanki gibi. Do-, e, ondan sonra haberin başlığı olması gerekiyor. Başlığa ihtiyacımız var. E, haberin içeriği olacak. İçeriği, e, içeriği bir de tarihi şimdilik alalım. İsterseniz siz yazar, işte yorum ve benzeri şeyler de katabilirsiniz. Fakat onları göstermiyorum şimdilik. Şimdilik kaç tane olsun? bir, iki, üç, dört tane bölümümüz olacak. I D, başlık, e, içeriği, içeriği yazmış. İçerik diyelim. Tarih. Bir de haberin yayınlandığı tarih olsun. Şöyle yapacağız. Haber diyelim. Şuraya dört diyelim. Yani dört tane bölüm olacak. Sütun olacak. Evet. Geldik şuraya. I D'mizi yazalım. I D olacak. Integer olacak. Uzunluğunu girmemize gerek yok. Ee, auto increment ve primary key olması gerekiyor. Ee, bildiğiniz üzere başlığımız olacak. Başlık. Başlık ne olsun? Varchar olsun. Kaç karakter diyelim?
yüz yirmi karakter olsun varchar. Başka herhangi bir şey almamıza gerek yok. Başla. Hmm, içerik olacak. İçerik. İçeriğimiz text olması gerekiyor. İçeriğimiz text olacak. Uzunluk girmemize gerek yok. Bir de tarihimiz olacak. Tarihi de yapmamız gerekiyor. Evet, devam edelim. İçerik text dedik. Text. Ee, tarihi de şöyle yapacağız. Hmm, tarihi de date diyeceğiz. Tarihi date diyeceğiz. Evet, bakalım herhangi bir şey eksik yaptık mı? Ee, varchar yüz yirmi integer, tamam. Primary e, yaptık. Auto increment yaptık. Tamam. Save diyelim bunu. Kaydet diyelim. Kaydet dedik. Evet. Tamam. Haber tablomuzu oluşturduk. Şu an herhangi bir haber, e, paylaşmadık. Veri tabanımızın içerisine entegre etmedik. E, şöyle yapacağız. Sayfalarımızdan yapacağız bunu. Şimdi şurayı silelim. Haber bölümü burada olacak. Nasıl olacak burası? Şöyle olacak. H T M L diyelim şuralara. H T M L, H T M L. E, şöyle olacak. Hmm, H bir diyelim. H biri kapatalım. Heading bir. Haberlerin, e, ne diyelim? Haberlerin gösterildiği sayfa diyelim. Gösterildiği sayfa olacak burası. Şöyle, e, H R yapalım. Şöyle bakalım bir. Hı, haberlerin gösterildiği, e, haberler de burada olacak. Yani ufak bir şöyle ne yapacağımızı önceden belirliyoruz. Şimdi yenileyim şurayı. Şöyle haber P H P sayfamıza atalım. Genel haber diye. Evet, oğuzhan memiş nokta com genel haberde haber. Evet, haber nokta P H P. Evet, haber nokta P H P'de olacak. Ee, şöyle bir şey olacak. Haberlerin gösterdiği sayfa. Haberler de burada çıkacak. Şimdi bunun için öncelikle paylaşım bölümünü yapmamız lazım. H T M L. H T M L'i yine kapatalım. H T M L'i kapatıyoruz. Ee, nasıl bir şey yapalım? Şöyle yine heading bir yazalım başa. Heading bir yazalım. Heading bir. Şimdi şuraya ne diyelim? Ee, haber paylaşım bölümü diyelim. Haberlerin paylaşıldığı bölüm anlamında. Şöyle yine heading H R'mizi koyalım buraya. Şimdi şuraya basit bir form oluşturalım. Form action. Ee, paylaş nokta P H P olacak. Yine kendisi olacak. Paylaş nokta P H P metot metot post diyeceğiz. Metot post. Formumuzu kapatmayı unutmayalım. Formumuzu kapatalım. Şimdi şöyle yapacağız. Ne var haber paylaşırken? Bir başlık olacak. Başlık. Şöyle şuraya, pardon. Bir ek koyalım. Bir ek. Evet. Sonra hmm, Tabii ki text field'ımızı koymamız lazım. Şöyle birazcık daha profesyonel bir kodlama olsun. Şöyle yapalım. Görüntüye de önem verelim. Evet, şöyle şuraya input koyacağız arkadaşlar. Input type text. Ee, name olacak. Name, name başlık diyelim. Başlık. Tamam. Ee, sonra bir de hmm, başlık dedik. Hmm, içerik, içerik. Haberin içeriği. B R. Şuraya da paragraf koyalım. P diyelim. Evet, karışmasın birbirine. Evet, şimdi buraya ise bir text area koyacağız. Text area. Hmm, text area. Text area'mızı kapatalım. Text area'mızı kapatalım. Kapattık. Şuraya hmm, row ve cols koymamız lazım. Satır, rows. altı desek yeter. Cols. Hmm, cols. otuz dört diyelim. otuz beş fark etmez. Şimdi bir de şuraya da P diyelim. Evet. Bir de submit butonumuz olsa yeter. Evet, şöyle. Input type submit value. Haberi yayınla diyelim. Haberi yayınla. Evet. Kontrol S diyelim. Kaydedelim. Bir bakalım. Şimdi paylaş P H P'miz de burada. Şimdi kaydettik. Paylaş nokta P H P sayfamızı açalım. Paylaş nokta P H P. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Şöyle altını da ayıralım. Altını da ayıralım. Yani formdan sonra da bir H R koyalım. Şöyle H R, tamam. Evet, paylaş P H P. Evet, başlığımız haber başlığımız burada olacak. İçeriğimiz de burada olacak. Paylaştığımız haberler. Haberi yayınla dediğimizde, e, nereye gidecek? Haber sayfamıza gidecek. Haber nokta P H P sayfamıza gidecek. Orada yayınlanacak. Fakat henüz herhangi bir şey yapmadık. Yani submit butonumuza herhangi bir şey, e, herhangi bir özellik et, e, eklemedik. Öyle bir şey kodlamadık. Haber nokta P H P sayfamıza gidecek ve haberimizi bize gösterecek. Onu yapacağız. Fakat onu bir sonraki dersimizde yapalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde de, e, onu ya-, yapalım. Yani veri tabanımıza bağlantımızı kuralım ve paylaştığımız buradan, e, paylaş nokta P H P'den paylaşacağımız bilgileri veri tabanına aktaralım. Bugünkü dersimizde bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.